Abdülrezzak oğlum ne yapıyorsun? İyiyim baba, sen ne yapıyorsun? İyiyim, iyiyim ben de. Bugün okula başlıyoruz seninle beraber. Ne okulu ya? Okul işte. Üniversiteye başlıyoruz. Ha bu arada arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle beraber P K X D'de okula başlıyorum. Bakın üstünü falan da değiştirdim. Hatta okula başlıyorum diye. Gelin gidelim. Abdülrezzak gel oğlum. Geliyorum baba. Sen niye bana baba diyorsun artık? Ya ne bileyim ya. Dilime dolanıp duruyor. Aslında sana baba demem, sana anne derim. <laughs> Komik mi? Ya abi biz şimdi okula başlıyoruz da. Orada tavuk var mı? Vardır vardır. En anası vardır bir de. Oo iyi o zaman hadi başlayalım. Evet okula geldik. Merhaba. Ay merhaba, sen yeni çocuk musun? Evet ben yeniyim. Adın ne? Benim adım Star. Senin adın ne? Benim adım Demir. Bu da köpeğim Abdülrezzak. Oğlum merhaba de ablaya. Merhaba. Ay ne kadar da garip bir ismi varmış ya. Gerçekten. Neyse. Burası benim sınıfım. Tamam mı? Burada gezebilirsin istiyorsan. İstediğini yapabilirsin. Tamam mı? Bir şey takılırsa aklına bana sormayı unutma. Tamam mı? Tamam tamam ben sana sorarım merak etme. Teşekkürler Star. Teşekkürler Star. Abdülrezzak oğlum. Ne oldu? Gel tavuk istiyordun ya, gel tavuk yemeye gidelim. Tamam abla gidelim. Abi gidelim gel. Luna'ya bir şey soracağım mı? Merhaba Luna abla, ne yapıyorsun? Ay merhabalar, siz yeni mi başladınız bu okula? Evet evet biz yeni başladık. Ay siz, ay senin o kıyafetin ne? <laughs> Fakir pislik. Aa, <laughs> seninle arkadaş olmak istemiyoruz. Onu aklın, onu aklından bile geçirme. Anlıyor musun? Seninle arkadaş olmayacağız. Tamam ya. Hadi gidiyorum ben ya. Ben okula falan başlamayacağım ya. Bana gülüyorlar bir de. Gel Abdülrezzak oğlum gidelim gel. Ya bu abi ne oldu ya? Niye küstün ki? Ya oğlum benimle dalga geçiyorlar, görmüyor musun? Ha tamam, admin abi vardı burada eskiden ya. Sen daha P K X'de oynamadan önce. A- şey vardı admin abi, o bir hep herkese yardım ediyordu.
Bir bakalım mı tekrardan ama yoktur bence senin dediğin gibi. Evet evet yoktur. O buradaydı tam. He, tamam. Ne yapacağım biliyor musun? Birisine bir şey soracağım. Mesela şuradaki, ha şu adam. Nimda. Bu adam da yardım ediyor mu? Evet evet o da yardım ediyor, gel. Nimda abi merhaba. Merhaba. Ne istiyorsun? Abi benim yeni bir kıyafete ihtiyacım var da bana nasıl yardımcı olabilirsin? Yeni kıyafet mi? Sandığıma göre seni okulda dışlamışlar. Evet beni dışladılar da o yüzden kıyafete ihtiyacım var. Böyle yapacaksın. Tamam abi ben şimdi hemen bir kıyafet satın alıyorum. Abdülrezzak bende bir şey var. Biz niye gene aynı kıyafetlerimizi giymemişik? Ben niye tişörtümü değiştirmişim ki? Ne yapacağım biliyor musunuz? Gene aynı kıyafetimi giyeceğim. Şu. Böyle pantolon kalsın belki iyi olur. Gel Abdülrezzak. Geliyorum abi. Beni düşünme sen. Geri geldim Zehra. Merhaba. Merhabalar. Sen yeni misin? Evet ben yeniyim. Arkadaşım olabilir misin? Hayır senin arkadaşın falan olmuyor. O pantolona bak Kamil'im. Maymuna benziyor. <laughs> Aynı maymuna benziyor. Oğlum niye herkes bana maymun diyor? Ben maymun, ben maymun, maymun muyum lan ben? Evet, evet abi sen zaten maymunsun ki. <laughs> Komik mi? Abdülrezzak sana diyorum komik mi? Yok abi ne komiği ya? Sadece dalga geçiyor seninle ya. Bir daha böyle bir şey istemiyorum. Merhaba Rumi. Merhaba. Sen yeni misin? Evet ben yeniyim. Arkadaşım olalım mı? Ya hayır senin arkadaşın olmayacağım. Git o kıyafetlerini değiştir. Oğlum kıyafetimde ne var benim ya? Harbiden de benim kıyafetler birazcık baya bir kötü. O yüzden değiştireceğim.
Nimda abi. Senin yapacağın işi sikeyim. Hani bana yardım edeceklerdi lan Nimda abi? Lan sana yardım etmez, etmeyeceğim. Tamam mı? Hangi kıyafetini alıyorsan al giy. Sonra bir büyü yaptım okula. Herkes seni sevmeye başlayacak. Ne büyüsü? Kambrek hangi büyüsü? Ne büyüsü olduğunu ben de bilmiyorum ama büyü büyüdür bence. İyi tamam. Kıyafetlerimi değiştirip gidiyorum. Burada değiştirmem sıkıntı olur mu? Yok yok olmaz. Ben alışayım zaten. Şimdi arkadaşlar. Pantolonlarım. Bunlar. Saçım. Lan dur dur dur. Gel değil. Bu ama tamamdır. Nimda abi bu nasıl? Çok iyi. Şimdi gidebilirsin. Herkes sana aşık olacak. Ne? Abdülrezzak gel oğlum. Abi Nimda abi doğru mu söylüyor? Ya yok kim bize aşık olacak. Gerçekten ben maymuna benziyorum bu arada bak. Hadi yürü. Tamam ya tamam. Ne gülüyorsun lan? Yok abi bir şey gülmedim ya hadi. Wow sen ne yakışıklısın öyle. Ne? Nuriko ben yakışıklı mıyım? Evet. Hayatımda böyle bir erkek görmedim yani. Abdülrezzak Nimda abinin dediği doğruymuş. Oldu. Harbi lan olmuş. Ay merhabalar. Benim adım Zahide. Gö- görüyorum. Ee, ya bir şey söyleyeceğim. Ben senden hoşlanıyorum. Ne? Evet. Hayatımda bu kadar yakışıklı erkek görmedim. Tamam. Teşekkür ederim. Ben sana aşık oldum.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ya rica ederim ya. Çok... Ben bu okula gelmiştim. Ama kimse bana şey yapmamıştı. Herkes beni sevmemişti. İlk seven kişi oldu. Ya, tabii ki de ya. Şimdi nerede o kız ha? Star kız nerede? Luna, Luna'ydı Luna. Ha yok, Elif'ti lan, Elif'ti. Elif. Aa, aa sen yeni mi başladın buraya? Çok yakışıklısın. Ben kimim biliyor musun? Kimsin? Hani benden dalga geçen çocuk, hani sen dalga geçmiştin ya. O çocuk benim. Wow, ne yakışıklı olmuşsun sen öyle. Ya ne oldu? İnsanların dış görünüşüne bakmayacaksın. İç görünüşüne bakacaksın, tamam mı? Bu da sana ders olsun, tamam mı? Tamam. Zaten düşmüşsün yerde. Neyse. Abdurrezzak gel oğlum. Bayağıdır eve gidemiyoruz Abdurrezzak, fark ettin mi? Evet baba, fark ettim. Bana bir daha baba dersen valla burnunun ortasına bir koyarım, görürsün, göçürürüm. Tamam tamam, özür dilerim. Pizza istiyor musun? Alayım bir tane sana ya da karpuz. Evet istiyorum. Bana bir tane şey ver. Al, topladım ya, ye onlardan. Tamam tamam, yedim. Bu. Ha, o doydun mu? Evet doydum. Neyse. Gel Abdülrezzak. Abdülrezzak. Ha, buradasın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoda insanları dış görünüşüne bakmayın, iç görünüşüne bakın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.